Vitamin LGS'de neler var? Derslerimiz, rehberlik, raporlarım, deneme sınavları ve kamplar bulunmakta. Dersler kısmında daha eğlenceli hale getirilmesi ve adım adım ilerletilmesi çok güzel olmuş. Matematik kısmına girdiğimizde konu anlatımları daha eğlenceli, daha görsele dayalı olması süper olmuş. Hazırlık kısmı adım adım seni sorularla bir üst seviyeye taşımış ve rehberlik kısımlarıyla da seni desteklemiş. Deneme sınav hedeflerin birebir rehberlik öğretmeninle birebir rehberlik dersi alman, deneme sınav hedeflerini bu şekilde hedefli belirleyip onlara ulaşıp ulaşmadığını görüyorsun. Raporlarım kısmına geldiğimizde ise denemelerle ilgili, konularla ilgili, sorularla ilgili sana bütün ayrıntısını veriyor. Matematikte çarpanlar ve katlar üslü ifadelere çalışmışsın, gerileri eksik kalmış. Burada senin tamamlaman gereken neler? Onların hepsini sana sunuyor. Deneme sınavları kısmına geldiğimizde ise online deneme sınavlarına girebilip ve buradaki denemelerin analizlerini yapıp hedefine ulaşıp ulaşmadığını görebiliyorsun. Kamp programlarıyla da güzel tekrarlar yapıp bunların yanına sizlere de bir kutu kaynak yollanıp onları çözmenizi ve adım adım ilerlemenizi istiyor. Arkadaşlar bu saatten sonra LGS 2024'e 3 aycığımız kaldı. Ama ben bu videoları siz panik yapasınız, heyecanlanasınız, hocam 3 ay kaldı elim ayağım titriyor diyesiniz değil. Daha zaman diliminiz var aslında. Bazı şeyleri düzenleyebiliriz. Bu 3 ayda daha rahat, daha sakin geçirirsen zaten biz o liseleri kazanırız diye çıkıyorum karşına. O yüzden lütfen panik yapmayın. Zaten panik yapıp işte heyecan yapanlar bu süreçte oha 3 ay kaldı o zaman verimsiz oluyor. Yani hem de böyle kendini de yıpratmış oluyorsun açıkçası, onu söyleyeyim. Sakin, daha sakin olacağız. Arkadaşlar size şunu söylüyorum. Evet, 3 ayda toplanıyoruz ve o liseleri kazanıyor muyuz? Gerçekten de 3 ayda o liseler kazanılacak mı? Şöyle yorum kısmına gelin göreyim sizlere kimler gerçekten de bu 3 ayda kazanmak istiyor. Öncelikle ben sizlere bu kısımda 3 ay kısmında neler yapmanız gerekiyor, sizin için ne verimli olur onları tek tek ayrıntılı bir şekilde anlatmak istiyorum. Bunlardan biri, mutlaka ama mutlaka motivasyonunu koruman gerekecek çünkü yorgunluklar artık başlıyor. Bakıyorum bahar geliyor, havalar ısınıyor, işte evde durmak zorlaşıyor, oturup ders çalışmak zorlaşıyor gerçekten de. O yüzden sizlerden şunu istiyorum, kendini motive edecek şeyler bulmaya çalış. Mesela işte planladığın işte okul olabilir, hedeflediğin okul olabilir, hedeflediğin işte yüzdelik dilim olabilir. Onu kocaman yaz. Her zaman görebileceğin şekilde yaz. De ki ben seni kazanacağım kardeşim de. Her gördüğünde de ki ben seni kazanacağım, ben seni kazanacağım şeklinde her gördüğünde bunu söylüyorsun ve bu da seni diri tutacaktır. Pes etmemeni sağlayacaktır. Çünkü biz hedeflerimizi gördüğümüzde ya diyeceğiz ki ya bak benim hedefim var ya, nereye bırakıyorsun sen, hayırdır ha, Diyeceksin kendi kendine böyle. Sonra bir ayağa kalkacaksın, devam. Baktın motivasyonun, moralin düşüyor. Hemen geliyorsun karşına. Ben seni kazanacağım. Sen benden kurtulamazsın falan. Sana geleceğim, okuyacağım sen de falan diyeceksin, tamam mı? Bu şekilde kendini motive edeceksin. Bunlardan biri motivedir. Çünkü biz motivasyonumuzu kaybedersek, enerjimizi kaybedersek verimsiz çalışırız. Verimsiz çalışırsak da evet, performansımız düşer ve yavaş yavaş bırakmaya başlarız. O da bize zarar verecektir. 3 ayda kazanamayacağız maalesef. Peki arkadaşlar, bundan sonraki süreçte ben sizlerden şunları istiyorum. Lütfen ama lütfen şu önümüzdeki ay kısmını konu bitirme ayı ilan edin. Çünkü biz artık LGS'de konuları bitirmemiz gerekecektir. Çünkü bize soru çözebilmemiz için zaman dilimi lazım. Lütfen bir tane kanal belirliyorsun. Veya işte matematik, fen, Türkçe ayrı olabilir veya tek bir kanaldan da takip edebilirsin. Eksik olduğun konuları tak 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 belirliyorsun. Sonra onları bitirme programı oluşturuyorsun ve önden gidiyorsun. Çünkü müfredata uyarsak biz okulla çok yavaş ilerliyoruz. Gerçekten de öğretmenlerimiz de haklı. Yani yetişmiyor gerçekten de. O yüzden sizler önde gideceksiniz. Ve sizlerden şunu istiyorum. Mutlaka okuldayken dersleri çok iyi dinleyin. Çünkü sen zaten önden gittin, onlara konulu çalıştın. Bir de orada cila niyetine tekrarını yaptın mı? Üf, mis gibi olur, çok güzel olur. O yüzden mutlaka ama mutlaka bunlara dikkat edeceğiz. Önümüzdeki bu ay bizim için konu bitirme ayı olacak. Hedefi ne olacak? Bir ayda tüm eksik konularını bitireceksin. Son 2 ay kala da süper bir soru çözüm kampı oluşturacaksın kendine. Ki ben bunun planlamasını yapacağım. Oturacaksın sadece soru, analiz, eksik tamamlama. Soru, analiz, eksik tamamlama yaptığında LGS'nin son saniyesine kadar bu şekilde ilerlediğinde ki kazanmaman zor olacaktır. Yani kazanmaman için ne diyeyim, yani o kadar soru çözeceksin 60 günde sürekli soru, sürekli soru, analiz, eksik tamamlama yaptığında zaten kazanacaksındır bunu. Biliyorum yükünüz ağır, gerçekten de ağır bir yük içerisindesiniz ama bence bu yükü kesinlikle kaldıracaksınızdır arkadaşlar. Ben sizin inancı, yani kazanabileceğinize çok fazla inanıyorum. O yüzden sizler de kendinize mutlaka ama mutlaka inanın. Peki plan olmazsa olmaz değil mi? Evet, çünkü her gün kendine bir hedef belirle. Peki mesela şu gün matematik ve fende şu konuyu bitireceğim de. Hemen al orayı, pat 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 çalış, bitir. Çünkü diyorum ya, zaman lazım bize. Soru çözebilmek için zaman lazım. Ben şunu söylüyorum sizlere, şu zaman dilimine kadar baktığımızda işlediğiniz konular kısmına birinci dönem ve şu an işlediğiniz konulara kadarki durumda %80'i halletmiş durumdasınız. Bakın %20'miz kalmış. %20'yi sen bir ayda zaten tamamlayacaksındır. O %20 de çok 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 önemli değil zaten. Yani mesela 3-4 tane konu, 3-4 tane soru çıkıyor gibi düşünün. O şekilde. Çok çok önemli konular mı? Çok çok önemli konular değil. O yüzden ben tek başına da halledebilirsin diye düşünüyorum. O yüzden bir kanal belirliyorsun. Bu ayı konuları bitirme ayı ilan ediyorsun ve yanında bak soru çözmemezlik yapmıyoruz ha hocam ben sadece konu çöz. Hayır. Bak yanında birinci dönemi tekrar edebilmen için bir tane birinci dönem tekrar denemelerin olması gerekiyor. Orada onları yapacaksın. Sonra konuları da çalışmaya devam edeceksin. Öyle tembellik yok. Çok çalışacağız. Bak ona göre günde 5 saat 6 saat mutlaka çalışman lazım olacaktır. Çünkü bize çalışmak bir şey getirecektir. Anlaşıyor muyuz? Bak bu süreçte bahaneler gelecektir. Ya işte arkadaşım beni çağırıyor, işte şuraya gidelim, buraya gidelim, şunu yapalım şeklinde. Yok, o hayır olmaması gerekiyor. Bizim sadece odağımız 3 ay kısmımız kalmış. Tek odağımız LGS 2024 sorusu. Bakın bir daha bu süreçleri yakalayamayacağız. Bir daha bu zaman dilimlerine gelemeyeceğiz. O yüzden elinizde fırsat varken bu zaman dilimlerini çok iyi değerlendirin. Elinizde fırsatınız var. Zamanınız da var. O yüzden bir daha gelmeyecek olan bu zaman dilimini boşa harcamayın. Gidip de Instagram'da, işte TikTok'ta bilmem nerelerde boş boş vakitler geçirmeyin. Lütfen arkadaşlar rica ediyorum. O yüzden bu zaman dilimleri bir daha gelmeyeceği için bu zaman dilimlerini çok iyi değerlendireceğiz. Fırsatları değerlendirmemiz gerekecektir. Peki bu süreçte sizler tamam hallettiniz, planlamanızı da yaptınız, işte ilerliyorsunuz, çok güzel. Bu süreçlerde mutlaka ama mutlaka süreli çalışmanızı isteyeceğim. Bakın süresiz çalışırsanız verimsiz olur. Ya bir kronometre al, yanına bir kronometreyi kur ve kornaya kur, 80 dakikalık bir çalışma hedefi koy. Diyorum ya ben bunu daha önceki videolarda da anlattım. Arkadaşlar 80 dakikalık çalışma performansımızı eğer arttırırsak, yani dayanabilirsek o 80 dakikaya, LGS'de de artık sıkılmalar başlamayacak. O 80 dakikalık alışmalar olduğu için dikkatimiz de dağılmayacak, yorulmayacağız da çok verimli geçecek. Anlaşıyor muyuz? Mesela hedef koydun, dedin ki ya evet zor, bak ilk başlarda zor, size hak veriyorum. Ama arkadaşlar o 80 dakikaya alıştığınız anda inanın daha farklı şeyler olacaktır. Kendini oraya 80 dakika oturmaya ikna edersen bu işi kesinlikle zaten başaracaksındır. Ya şu değil ama bak, lütfen bak çalışırken dikkatinizi dağıtacak hiçbir etmen olmaması gerekiyor. Yani yanında telefon olacak, işte bilmem ne olacak, karşında televizyon açık. Böyle çalışma istemiyorum bak. Masan düzenli olsun. Çok dağınık olmasın, dikkatin dağılmasın. Al ne çalışacaksın onları belirle. Koy masana. Ondan sonra pat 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 80 dakika boyunca giriş ve bu işi bitir. Anlaşıyor muyuz? 80 dakika sonrasında hocam ben biraz dinleneyim, işte oyun oynayayım, işte şöyle yapayım, böyle yapayım, işte bak bu da zihninizi yorar aslında. O yüzden dinlenebilmeniz adına bir çıkın, temiz hava alın, artık havalar ısındı. Bir yürüyüş yapın bir 20 dakika, 25 dakika, 30 dakika. Yani bu tür etkinlikler, bu tür dinlenmeler yaparsanız sizin için daha güzel olacaktır. Anlaşıyor muyuz? Bak bunlara dikkat etmeniz gerekecektir. Peki ben bu kısımda Deneme kısımlarınızda analizlerinizi çok önemsiyorum. Çünkü analizler bizlere yapamadıklarımızı, anlayamadıklarımızı gösterebileceği için lütfen ama lütfen altını böyle kırmızı, bütün renklerle çiziyorum. Çok önemli. Analiz çok önemli. Abi bak bazılarınız şunu yapıyor. Kızıyorum bak. Alıyorsun, giriyorsun denemeye. Hocam benim 10 tane netim çıktı ya. Hatalarımı bilmiyorum ki, ben işte sadece doğruları işaretledim. Senin zaten yapabildiklerin sana bir şey katmaz. Yapamadıkların sana bir şey katacaktır. Abi alıyorsun o denemeyi. Yani önüne alıyorsun. Tak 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 analizlerini yapıyorsun. Ondan sonra diyorsun ki birinci soruyu yapamamışım. Hangi konu? Kareköklü ifadeler. Hemen o konuyla ilgili o soruyla ilgili başka sorular var mı hemen araştırıyorum. Onlarla ilgili sorular çözüyorsun. Yapamadığın soru tipinde. Bu bakıyorsunuz üslü ifadeler. Baktın bir kere anladın mı? Ya şuradan hata kaçıp küçük bir hata yapmışım. Bir daha onlarla ilgili soru çözmene gerek yok. Sadece o soru üzerinde dikkatini artır. O soruyu bir daha çöz. Yeterli olacaktır. Anlaşıyor muyuz? Arkadaşlar bu sizin geleceğiniz. Gerçekten de iyi bir lise size iyi bir üniversite kapısı açar. İyi bir üniversite size iyi meslekler edinmenizi sağlar. İstediğin mesleğe gitmeyi, yani ne bileyim ne okumak istiyorsan, nerede ilerlemek istiyorsan. Hocam ben spor lisesi istiyorum. Evet olabilir. Yani LGS'den 500 puan al, yine git spor lisesine. Ya hocam ne gerek? Bak bunlar çok değerli arkadaşlar. Hedeflerinize ulaşmak, hedef koyup onlara ulaşmak çok değerli. Çünkü sen hedefine koyduğun anda ve bu hedefe ulaştığında ki motivasyonun çok yüksek olacak, özgüvenin çok yüksek olacaktır. Düşünsene LGS hedefin 500 ve 500 alıyorsun. Sen diyorsun ki artık ya abi ben hedef koyabiliyorum ve o hedefi de gerçekleştirebiliyorum. Sonra diyeceksin ki YKS'de şu kadar hedef koyacağım. Veya önünde farklı hedefler vardır. Onları diyeceksin ki oğlum ben hedeflerimi gerçekleştiriyorum ya, hayırdır ne olacak sanki, bir hedef koyarım, uğraşırım, onu hallederim diyeceksin. Ama biz hedef koyuyoruz. O hedefi kazanabilmek, gerçekleştirebilmek için hiçbir şey yapmıyoruz. Sonra hedefimiz yarım kalıyor. Hedefi gerçekleştiremiyoruz. Sonra diyoruz ki ya ben niye hedef koyayım ki ya? Zaten yapamıyorum ki, gerçekleştiremiyorum ki şeklinde diyorsunuz. Biz sizlerden şunu istiyoruz. Bakın olmayabilir ama mücadele etmenizi istiyoruz. Bir mücadele var. O mücadeleye katılın. O mücadele içerisinde son ana kadar, son saniyesine kadar savaşın. Olmazsa olmayabilir. Bak olmayabilir. Yani biz şunu bilmiyoruz ki neyin hayırlı neyin hayırsız olduğunu bilmiyoruz. Mesela bazı öğrencilerimizden mesajlar geliyor. Ya hocam ben şu liseye hedefledim ama şuraya gittim, iyi ki buraya gitmişim ya. Buraya gittiğim için üzülmüştüm ama çok güzel arkadaşlıklar kurdum. Öğretmenlerim çok güzel, bana çok destekleri var şeklinde olabiliyor. Ama biz Mücadele edersek bunlarla karşılaşacağız. Ama mücadele etmezsek, gerçekten de hiç çalışmazsak, hiç gayret etmezsek çok kötü durumlarla karşılaşabiliyoruz. Yani böyle yetersiz oluyor aslında. O yüzden lütfen arkadaşlar bakın 3 aylık kısmımız kalmış. Oturacağız. Çok iyi bir şekilde, planlı bir şekilde çalışacağız ve bu işi halledeceğiz. Ben sizlerden, yani ben sizlere inanıyorum. O liseleri mutlaka kazanacaksınızdır. Yanınızdayız. LGS'de, LGS'nin son sahnesine kadar yanınızdayız. Son anına kadar. Ondan sonraki süreçlerde yanınızda olmaya çalışacağız. Sizleri seviyoruz. Allah'a emanet. Görüşürüz. Güle güle.